Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Türkiye'nin başarılı oyuncularından olan Murat Yıldırım'dan ve güzeller güzeli eşi İman Elbani'den yepyeni paylaşımlar hazırladım. Muhteşem çiftimizin özel görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından, aşk dolu görüntülerinden kanalımda paylaşıyorum. Sizler de paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı, yorum yapmayı unutmayın.